Rodos'tayız. Plaja geldik şimdi. İçeri girince ikimiz de birinin bizi karşılamasını bekledik. Bir değnekçi aradı gözlerimiz ama hiç kimse gelmedi. Sadece plaja girdik. Herkes plajda istediği her yere havlusunu sererek oturabiliyor. Hiç böyle bir hani sizi iki kilometre ilerideki ücretsiz plajımıza alalım falan gibi bir şey yok. Türkiye turistin nerede olduğunu sorguluyorlar ya şu anda. Gösteriyorum size turist nerede. Burası sadece bir kısmı. Ve bu adanın sadece küçük bir kısmı. Bütün mekanlar dolu. Yemekler aşırı lezzetli. Fiyatları yani fena değil. Euro bazında baktığımız için, e biz elli ile çarptığımız için biraz pahalıya geliyor tabii ki ama baktığın zaman çok çok pahalı değil. En lüks yerlerde bile kahve iki buçuk euro falan. Dolayısıyla daha az geliri olan insanlarla gidip oraya oturabiliyorlar. Ee, oraya turist olarak gittiğimizde otuz T L'ye normalde markette satılan bir kolayı bana yetmiş beş T L'ye satmaya çalıştı büfeci abi. Dedim ki neden yetmiş beşe satıyorsunuz? Bu markette otuz lira yani. Dedi ki e, tabii yaz döneminde turist gelince fiyatlarda biraz değişiklik oluyor tarzı bir şey söylemişti. Ayıp ettiniz. Şimdi karşılığını buluyorsunuz.